Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Special fourgapes Grup ikinin ikinci bölümünü çekiyorum. Evet. Special fourgapes Grup iki oynayacağız tekrardan. Arkadaşlar ve şimdi bir şey söyleyeceğim bu açıdan kadar. Benim bir tane şöyle sesini kısalım biraz. Benim bir tane shorts videom var arkadaşlar. Halı sahadan kesit yapıp verdiğim, yani yüklediğim. O video o kadar çok izlenmiş ki. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kaç yüz elli beş, yüz elli yedi izlenme falan var baktığımda. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerin sayesinde oldu. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir otuz abone falan, elli abone olalım. elli abone özel bir şeyler yapacağım. Ama özel. Yani çok güzel bir şeyler yapacağım. Şimdi tabancalar. Biz Polat Alemdar'ız. Evet. S M G mi alalım? Yok. Ay S M G iki Mekon. Yapıştır. Şu zırhı al. Lak, lak, lak. Lak. Bıçaklar. Karam, ay karam, ay, kelebek. Aldık. Şimdi gidebiliriz. Evet. Biz şuradan gidelim baskına. Ölmeyiz. Oğlum nasıl öldünüz lan? Bir saniye. Aldım onu. Ya mesaj geldi Madame Coco'dan. Bana ne Madame Coco'dan? Kalk lan, çık dürbünden ha. Öl. Öldürdüm. Aldım onu. Ya bitmiş zaten, yenmiş. Çok güzel koruyor yalnız. Ha şimdi onlar buraya gelecek. Değil mi? Gelecekler. Ben de onları bomba yağmurunu tutacağım. Hayır ya. Taradan aldım onu. Oradan gelirler. Beni vurmaya çalışıyor. Direkt aldım. Bitti. Evet gidelim bakalım arkadaşlar.
Bir saniye. Kimse yok. Baskın yapalım. Şu mermiyi de bitir. Dur tekrar çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Neredeler lan? Bu heriflerin yerini de bilmiyorum. Ha, ben bunu öldürmüştüm. Allah kafana teröristleri geberttik. Tamam, devam böyle. Para biriksin. Bir de baskın yapacağız. Ben de buradan tırmanacağım bu sefer. Hayır, aşağı düştüm. Biz Türk asker. Türk askeriz arkadaşlar. Hmm, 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 hmm. Onu indirdim. Şuraya saklan saklan saklan. Şunu. Ben neredeyim? Önümü göremiyorum daha. Oha, bir vuruşluk canım kalmış. Oha, kafadan vurdum lan herifi. Headshot attım. Arkadaşlar, korkanın çocuğu olmaz. Gidip dalacağız, altı can var. Tek vuruşta öleceğiz. Orada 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 orada. Görüyor musunuz? Of, tek attım kafadan. sekiz kişi öldürdüm. Bir kere bile ölmedim. Oha, niye burada doğduk lan geri? Dınındı. Bunu hallettik, gel. Gel lan. Gelin lan hepiniz. Ay, hayır ya. Öf, öldük. Silah değiştirebilseydim saniyede alacaktım arkadaşlar. Öldürün ya şunları. Heh. Lan oğlum, arkanızdan geliyor herif. Siz hala nereye bakıyorsunuz? Bakayım. Aldım herhalde hepsini ya. Aynen. Evet, dağılalım arkadaşlar. Evet, şimdi. Şu arkadan gireceğim ben gene. Tepelerine bomba atacağım bu sefer. Peki. Hadi ya. Bak gelmeyin, içinizden geçerim hepinizin.
Ay ananı, bana niye geldi o? Ya. Şansa bak aga. Lan nereden sıkıyor herifler? Arkamdaymış. Ben de diyorum bu nereye vuruyor? Hay ben kafama ya. Tamam, oraya bir de bomba atıyoruz. Al. Tamam. Geleni vururum. Hiç acımam yani. Geleni vururum abi. İçinden geçerim heriflerin. Ben size söyleyeyim. Gelsinler indireyim. Geliyor. Ha yok lan. Adammış. Oğlum bu ne lan, hepsini indirmişler. Kim vardı orada? Oha. Şu şu iki mekon çok güzel aga. Ben çok sevdim bu silahı yani. Tamam. Şimdi atacağım hadi. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Uç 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 uç. Hızlı hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Hemen alıyorlar çok herifleri. Ha, çabuk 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 çabuk. Hızlı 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 hızlı. Acele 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 acele. Biz Türk askeriyiz abi. Sektirme taktiği buldum. <laughs> Aldım. Oha. Önümdeydi bu arada. Tam önümdeydi. Gelin bakayım buraya, gelin. Gelin içinizden geçeyim. Beyler ben arkadan gireyim. Of, tek attı. Tek attı, tarayacaktım. Direkt görür görmez vurdu beni herif. Niye benim kafam duvarın içinde peki? O ayrı bir konu. Ha, içinden geçiyoruz da üç kere de öldük. Neyse on bir kişi öldürdük. Az bir rakam mı? Değil. Yani. Şunu alalım. Tamam. Tekrar baskına. Ben Gio babayım. Bre. Kalk.
Hadi. Bak Gio Baba olunca hepsini öldürüyorum, gördünüz mü? Gio Baba olunca dört kişiyi birden öldürdüm. Hayır. Öldük ya. Ben kimin nerede olduğunu da... Ben dışarı çıkmışım mal gibi. Ya hayır ya. Ben dışarı çıkmışım. Bak arkamda adam mı var benim? Anlamıyorum ki arkadaşlar sizden. Gözükmedi. Şimdi bir şey alamıyoruz. Dalın gitsin. Ben niye sürekli şu eğilme tuşundayım? Ben Gio babayım. Artık arkadan pusacağım onlara. Aa vuruldum lan. Ananı taradım herifi de. Bir işe yaramadı. Yanında da adam var onun. Lan arkanda. Lan adam arkanızda diyorum. Nasıl duyacaklar? Ben de ayrı mı malım he? Sanki adam duyacak beni. <laughs> Ya şu küçücük tabancayla savaşılır mı ya? Dedemin silahı daha güzel oğlum. Yemin ederim dedemin silahı daha güzel. Bir şarjör boş. Ölüme atladım onlar için bakın. Bunlar da bir tanesini öldüremediler. Ha o da öldü. Ben onların için ölüme atlıyorum. Onlar tırt. Mortingen. Ben niye kendi silahımla savaşmadım ki? Gene aynı silah ya. Şu Glock, Glock mu alsam? Ya da çift Desert Eagle iyidir ya. Hadi bakalım. Evet, Gio Baba savaşa gidiyor. Suriye saldırısındayız. Gördüm herifi, gördüm herifi, gördüm herifi, dibine girdim. Mermi bitti zaten.
Gelin lan buraya hepiniz. İçinizden geçeceğim oğlum sizi. Kahpeler sizi. Nerede o kahpeler? Lan kahpeler. Neredesiniz lan? Ha? Neredesiniz oğlum? Çıkın lan ortaya gevşekler. Kapat. Gördünüz mü arkadaşlar? Tak tak ettim. Bak çek tak. Hadi saldırın. Evet, tekrar baskına gidiyoruz. Bu baskından sonra da bu kapatalım artık. on dört dakika oldu neredeyse. Baskından sonra on dört dakika olur. Ay. Of, kafadan vurdum herif. Oğlum Uzi ile herifi kafadan vuruyorum ya. Ben de nasıl bir adamım? Hayatımda ilk defa Uzi ile kafadan vuran. Of! Sıktılar. Buradalar. Ama çok güzel vurdu. Kaç kere? yedi kere ölmüşüm, on sekiz kişi avlamışım. Hadi lan. Hadi hadi bir el daha oynayak. Bir el daha oynuyoruz. Şu bombayı nereye atacağım ki ben? Atacağım yeri de bilmiyorum. Get the no great. Tamam, onların ikisini aldım. Nereden vuruyorlar birbirlerini? Of, aldım. Son anda aldım. Yemin ediyorum son anda aldım. Kapatalım artık arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer bu videoya dört like ya da aynen dört like gelirse bu videonun öbür bölümü gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bekleyin. Şu menüye gelelim. Öyle kapatacağım. Bay bay.